Ayçiçeğinin sizi uçurduğunu düşünüyorsanız, size jet gibi bir haberimiz var. Bütün besinlerin yerini tutabilen tek besin soyadan bütün yağların yerini alacak hafif yeni bir yağ. Soya yağı Soyola. Keşke her yağ böyle olsa.
İpana Yumurta Testi.
Ne kadar gereksiz.
Merhaba baba. O ne?
Hiç oğlum, gencecik bir hastamın dişleri. İki çürük.
Benimkiler de çürüyecek mi?
Niye çürüsün ki? Senin dişlerini İpana'nın güçlü florit formülüyle koruyoruz.
Nasıl?
Gel göstereyim. Yumurtanın kabuğu dişlerimiz gibi kalsiyumdan oluşur. İpana ile düzenli olarak bu yumurtanın kırmızı noktalı tarafını fırçaladım ve sirkede beklettim. Bak, fırçalanmayan taraf güçsüz.
Yani çürük.
Ama İpana tarafı hala sert. İşte İpana dişlerini de böyle güçlendiriyor. En güçlü florit formülüyle.
Yani dişlerimde çürük sorunu olmayacak.
Aferin!
İpana, diş çürümelerine karşı en güçlü florit formülü.
Güçlü, çevik, hızlı. Fulda, uzun ömürlü lastik.
Hesap kartonunuzu arıyoruz efendim. Vezne pulunuzu alın efendim. Getirin efendim, götürün efendim.
Bu sözleri hiçbir Yapı Kredi'de duyamazsınız. Çünkü Yapı Kredi'de süper elektronik tele işlem var. Burası Yapı Kredi.
Dentafresh.
Dünyaca ünlü çift florürü, çizgiyi yaratan mentol jeli. Dentafresh önler çürükleri, getirir nefese tazeliği. Öyleyse kullan Dentafresh. İstersen sağlıklı dişler, gelecektir taze nefesler ve de güvenli gülümseyişler.
Dentafresh, dişleriniz sağlık dolu, nefesiniz mentol kokulu.
Harika görünüyorsun, çıkalım mı?
Felaket görünüyorsun. Saçına ne yaptın?
Ne yapacağım? Şampuan yaptım.
Şampuan yapmış. Bir de Rejoice yap bakalım.
Rejoice'un farkı ne?
Mükemmel şampuan ve saç kremi Rejoice'da bir arada. Normal şampuandan çok daha kolay taranan, yumuşacık ve ahenkle dans eden saçları Rejoice yaratır.
İnanamıyorum. Rejoice'la saçım tam istediğim gibi oldu.
Harika görünüyorsun. Şimdi çıkabiliriz.
Rejoice, yumuşacık ve ahenkle dans eden saçlar.
Türk ev hanımlarını önemli bir gelişmeden haberdar etmek üzere Procter and Gamble'ın Uluslararası Araştırma Merkezi'ndeyim. Otomatik çamaşır makineleri için beyaz ötesi araştırmaları burada sürüyor. Birçok yıkamadan sonra erişebildiğiniz en mükemmel beyazlık bu değil mi?
Not Artık değil. Bakın, bu beyazlık geçmişte kaldı. İşte dünyanın yeni beyazlık standardı. Otomatik makineler için beyaz ötesi.
Nasıl başardınız?
Mükemmel deterjanla özel bir beyazlatma sistemini birleştirdik ve otomatik makineler için beyaz ötesine ulaştık. Buluşumuzu Türkiye'de yeni beyazlatıcılı Alo Ultramatik'te kullanıyoruz.
Yeni Alo Ultramatik mi?
Evet, yepyeni, beyazlatıcılı. Gelin testlerimize katılan ev hanımlarıyla görüşün.
Nasıl?
Fark çok şaşırtıcı. Bir eski beyaza bakın, bir de yenisine. Daha ne isterim?
Beyaz ötesini otomatik makinenizde yeni beyazlatıcılı Alo Ultramatik'le siz de keşfedebilirsiniz.
Hmm. Bu tat beni deli ediyor.
Hmm. Yeni Dandy Diyet. Tatlı deli bir diyet.
Ben Zuhal Yorgancıoğlu. Bir modacı olarak dizaynlarımda canlı renkleri kullanmayı seviyorum. Ama elbiseler kirlenince büyük problem. Hele bunun gibi çikolata lekesini renkleri böyle soldurmadan nasıl çıkaracaksınız? Normal deterjanlarla imkansız. Neyse ki yeni bir şey keşfettim. Ariel Colormatik. Bu küçük mucize renkleri soldurmadan lekeleri çıkarıyor. Ariel Colormatik'in eşsiz renk koruyucu sisteminde ağartıcılar çıkarılmış, yerine leke çözücüler eklenmiş. Denedim. Bir yıkamada Ariel Colormatik çikolata lekesini tamamen çıkarıyor. Ama normal deterjanlar iz bırakıyor. Üstelik defalarca yıkandığında bu canlı yeşil işte böyle solabilirdi. Ama Ariel Colormatik'le tertemiz ve hala yeşil. Artık tüm giysilerinizi renkleri solmadan temizleyebilirsiniz. Giysilerinizi değil, deterjanınızı değiştirin. Ben öyle yaptım.
Ariel Colormatik lekeleri çıkarır, renkleri korur.
Güne neyle başlıyorsunuz? Kolonya mı? Kolonyayı aşın. Güne Old Spice'la başlayın. Old Spice'ın temiz, ferah kokusuyla tazeliği, canlılığı yakalayın. Dünü aşın. Old Spice'la her sabah atağa kalkın.